Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda Minecraft Murder Mystery'nin ilk bölümündeyiz. Kanalda daha önceden bazı Minecraft Murder Mystery videoları çekmiştim Hypixel'de yine aynı şekilde. Fakat bölüm numaranı bıraktıktan sonra çekmiştim. Bölüm numaranı geri döndükten sonra o bölümleri, o videoları yani bölüm numarası atamak yerine sıfırdan başlamak kararı aldım. O yüzden zaten dokuzuncu bölümü iki bin on sekizin sonlarında çekmiştim. dokuzuncu Minecraft Skywars bölümünü. Ve onuncu bölümü bu yılın başında çektim. Yani ondan önceki bölümlerin bölüm numarasını atamaması öldüm bu arada. Ondan önceki bölüm numarası atamadığım bölümlere tekrar bölüm numarası atama, atamamaya karar verdim. Onun yerine bölüm numarası atadığım bölümün üzerinden yani yeni bölüm numarasına devam ettim. Böyle bir karar aldım. Ee, o yüzden Minecraft Murder Mystery'nin ilk bölümündeyiz yani anlayacağınız. Şu anda giriyorum, gördüğünüz gibi masum oldum. Zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Ben videolarım, yani katil kim o yani bu arkadaşlar? Katil kim biliyorsunuzdur muhtemelen. Bak, böyle Minecraft, Minecraft oynayan arkadaşlarımız biliyordur muhtemelen. Ha, multiplayer yani serverlara çok oynayan arkadaşlarımız muhtemelen biliyordur. O yüzden çok anlatma gereği duymuyorum. İlk bölüm, yani ilk bölüm diye çok fazla şey anlatma gereği duymuyorum. Çünkü daha önceden bazı videolar çekmiştim. Bazı Murder Mystery videoları. Onu söyleyeyim yani. Bu arada şu anda katil bayağı bir ka-, katliam yaptı. O yüzden kenarda pusacağım. Şu an katil bayağı bayağı kenarda. Kenarda diyorum işte şu anda bayağı insanı öldürüyor. Bak hala öldürüyor. Bakın video kayda başlamış mı? Evet başlamış ve şu an iki dakika olmuş. Oo, fena şey yaptı. Fena katliam yaptı katil. Şuradan çıkalım. E şöyle tekrar. üç kişi kaldı. Bu arada bir bug var Murder Mystery'de. Hypixel'deki Murder Mystery'de en azından. iki kişi kalınca katil hiçbir şekilde ne olursa olsun süre ka-, kaç saniye sonra oyunun biteceğine bak hiç fark etmeden, e, kalan iki kişiyi de map'te görebiliyor. Öyle bir sıkıntı var. E, kazandık. E, ama ikinci kişi yani bir kişi bırakılınca o iki kişiden birisi öldürülünce direkt diğer adam da gizleniyor. Ve otuz saniye kalınca gözüküyor. Normal otuz saniye kalınca gözükmesi gereken oyuncular E, iki kişi kalınca her türlü gözüküyor. Öyle bug var. Hala çözülmedi bu arada. Bugün oynadım ben. Hala çözülmedi. Bu arada, e, Guild chat'i kapattım. Görmemek için. Çünkü, e, şey yaptım. Şu an videodayım. Guild chat'in pek gözükmesini istemiyorum. Oo, bayağı bir adamı katletti arkadaşımız. Allah! Şurada adam. Cooking Pig aynen. Geliyor. Geliyor. Ah be. Kılıç fırlattı. Bug'a girmesin diye. Bug'a girmesin diye sekize tık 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 diye basmıyorum. Çünkü o zaman cannot interact with self hatası atıyor. Çok başıma geldi öyle. Hatta eskiden limbo atıyordu. Onu peşlemişler. Evet. Şimdi nihayet girdik arkadaşlar. Innocent olduk yani şey olduk. Innocent olduk. Yani şey olduk. Ee, masum olduk. Oraya atlayamıyoruz. Orada bir bariyer yok ama atlıyoruz. Oo, katil bırak. Allah! Yine geberdik. Şu anda arkada garip garip olaylar oluyor. Bu arada farklı Hypixel mini game'lerini de oynamayı düşünüyorum. Pek ne kadar, e, sizin ilginizi çekecek bilmiyorum ama bazı farklı oyunları oynamayı düşünüyorum. Murder Mystery, Skywars ve belki bazen bu zamanlar Bed Wars çekmedim halde Bed Wars'ın da dışında şeyler çekebilirim. Çünkü Bed Wars pek sevmemeye başladım ama Bed Wars video çekebilirim belki ileride. Ama kesin söz vermiyorum. Başka oyunlar oynamaya deneyeceğim. Oynayacağım yani, videosunu çekeceğim. Hypixel'de yani Zombies'i de çekmiştim ama daha farklı şeyler çekeceğim. Mesela Farmant da çekmiştim. Gerçi Farmant'ı Mustafa ile çekmiştim.
Ee, şey yapabilirim. Capture the Bull çekebilirim. Bazı Vampire Z olabilir belki. Farklı farklı mini game'ler deneyebilirim. Yani deneyebilirim derken zaten oynuyorum ama oynayabilirim onları da. Güzel bir şekilde. Gerçi yeni hesap değil yani bayağı eski bir hesap. O yüzden son, yeni kullanıcılara pek referans olmayacaktır ama eğlence amacıyla çekiyorum. Eğitici video olmayacak yani daha çok eğlence amaçlı olacak. Ama bölüm numaraları kullana, kullanacağım elbette. Hepsini bölüm numarası kullanacağım. Seri yapacağım yani. Oo, ben değilim, ben değilim. Bana vurma. Bana vurma. Adam arkaya saklandı, bana vuracaktı. Vücuduma da bir şey geldi. Bir soğuk bir şey geldi. Vurmayın. Lütfen. Aha, katil. İnsan öldürmeye başladı. Hı, tamam. dört kişi kalmış. Ben o adam. Fuf yani. Katilin adı Fuf. Adamı ifşa ettim. Umarım öldürebilir bizim adamlar. Oo, beni gördü adam. Kaçmaya çalışıyorum ama muhtemelen başarısız olacağım. Bir dakika yirmi saniye kaldı. Bu arkadaşımız katil. Pardon, katil diyorum. Dedektif. Gel gel buraya.
Ha, kazandık, güzel. Fufu öldürdük. Yani bizim adamlar öldürdü. Aha, katil oldum. Tam da son iki oyuna denk geldi. Bu haritada katil olmak istemezdim ama kes-, kesinlikle, çünkü zor bu haritada katil olmak. Kendi bulunan tek tük insanları öldürmek gerekiyor. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Herkes bir, bir anda saldırır ve gebir gidersiniz. Muhtemelen gebir gideceğiz yani. Bir, bir şey yapamayacağız. Şimdi öncelikle buradaki bir iki tek tük gelebilmeye ihtimali olan insanlara öldürmeye çalışacağım. Mesela örnek bu. Şimdi burada adam yok ama şimdi katliama başlıyoruz. Oo. Buraya katlettik. Ama bir ok atacak belli çünkü daha dedektifi öldürmedik. Ve tam anlamıyla katliam yaptım. Geliyor. Ben biraz aşağıda gideyim. dört kişi kalmış bu arada. Ah be, geberdik. Tahmin etmiştim. Tam da önümde bekliyormuş. Aşağıda bekliyormuş. Üstte değil. Aşağıda bekliyormuş. Neyse, zaten katil olarak kazanmak değil amacım. Eee, <sighs> Dedektif olarak kazan. Katil gerçi o haritada değil de başka bir haritada olsaydık belki kazanabilirdik ama ben çünkü pek ortada katil olarak oynayamıyorum fazla. Sıkıntılı yani, çok karışık bir harita. Çok katlı haritada pek oynayamıyorum ben yani, öyle söyleyeyim. Şu gold'u aldım. Güzel. Al işte slowness geldi. Oo, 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 oo. Bir tane Mystery Potion alalım. Al işte Blindness geldi şimdi. Aha, Invisibility sonunda. Düzgün bir şey geldi. Görünmez olduğumuza göre işimiz daha kolay. Bu arada katil görünmez olunca çok sıkıntılı oluyor. Görünmez katil hiç sevdiğim bir şey değildi. En nefret ettiğim şey.
Aha geberdi. Video kaç dakika olmuş bakayım. on bir daha oldu. Hadi bir tane daha oynayalım, öyle bitirelim. Video boyutu büyük oluyor ama onun, onunla bile değil. Biraz düzenlemeyle falan uğraşacağım çünkü müzik koyabilirim arkasına. Müzik koyacağım yani arka plana. Açıkçası yani açıkçası biraz şey oldu. Neyse. Şuradan bir yukarı çıkalım bakalım. Goldlarımızı alalım ve yukarıya hemen çıkalım. Hızlı bir şekilde yukarıya kapalım. Çünkü arkadan zibilyon tane adam geliyor. Ah be, gold'u o adam aldı. Gold'u tam var aynen. Bir keresine bu harita dedi galiba. Sanırım bu haritadaydı. Burada pusmuştum hatırlıyorum. Burada mıydı? Galiba burada pusmuştum. Derken kazandık. Ve burada videomuzu bitireceğiz. Yanlış lobiye gittim. Alışkanlık L S yazıyorum. Ve videomuzu bitirelim. Oyuncuyu gizleyip videomuzu bitirelim. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmek, devam etmek istiyorsanız, e, video like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videodan hemen haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra uyarı zilini aktif edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.